Bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde
Söylüyorum. Sislerin arasında mavi bir
dağ varmış.
sisli mavi dağın eteğinde vahşi, karanlık bir
Baş karanlık bir orman, bu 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 vahşi karanlıkta bir bir de bir de köy varmış.
ve evet köyde bir akarsu, ördeklerin yüzdüğü bir ve yaşlı bir kırmızı
Akarsu, bir gölcük, elma ağacı varmış.
Hansel ve Gretel ile masal arkadaşları.
Bu köyde yaşıyormuş.
Hansel ve Gretel'in babası köyün
Fırıncısıymış.
her sene kış şenliğinde insanlarla paylaşmak için özel bir
İkram alırlarmış.
bu yiyecek her seferinde
Çok lezzetli olurmuş.
evet <laughs> aynen. Hansel ve Gretel ile arkadaşları kış şenliği için çok
Heyecanlıymış.
<laughs> umarım babanız yine
Kek pişirir demiş ayaktan.
<laughs> umarım üzeri şekerlerle süslü
Bir şey yapar.
bisküviler yapar demiş.
Uyuyan güzel.
Umarım üzeri
Şekerlerle süslü bir şey yapar Pamuk Prenses.
evet. Umarım babanız ona yardım etmemize
İzin verir.
Hansel ve Gretel okulda okul yolunda yürürlerken. Ertesi sabah Hansel ve Gretel'in babası
Un almak için köyden ayrılması gerekiyormuş.
evet şenlik için ikram pişirirken biz de yardım edebilir miyiz diye sormuş ikizler.
<laughs> Der.
Babaları
Nükmek
adlı midilliyi
yola çıkmak için hazırlarken.
<laughs> kayıt. Tabii demiş babaları gülümseyerek. Şenliğe
Beş gün var. Eve eve döndüğümü işte koyuluruz.
<laughs> Şimdi okuldayım.
<laughs>
Ne var ki o gece
Kar yağmaya başlamış.
ertesi gün
<laughs>
ertesi gün boyunca da
Yağmaya devam etmiş.
<laughs> umarım babamız iyidir demiş Gretel. Babaları dönene kadar ikizlerin yanında kalacak olan kimmiş? <laughs> Kimmiş?
Bilmem.
Griselda.
İnşallah.
Ne demiş? Endişe etmeyin demiş. Muhtemelen kentte karın durmasını ve köy yolunun güvenli hale gelmesini bekliyordur.
Ama kar yağmaya devam etmiş.
<laughs>
Dur hadi. Devam edelim.
Hatırlamıyor buradan sonrasını.
İkizler babalarını çok merak.
Çok merak etmiş.
Şenlik için pişirilmesi gereken ikram içinde
Endişe ediyorlarmış.
o gece yataklarında yatarlarken babam
Babam hemen dönmezse her an bir şey pişirmek için yeterli zaman olmayacak demiş Gretel.
belki de biz
Hiçbir şeyler yaparız Hansel.
<laughs> Ertesi sabah ikizler planlarından bahsettiğinde
Çok güzelmiştir Hansel.
Griselda bu iyi bir fikir demiş.
Ha, Gretel.
Hem bir şeylerle oyalanırsınız.
Endişeli vaktiniz olmaz.
Evet, Hansel ve Gretel işe tereyağı ve tereyağı ve
Doğru. Şeker etmiş başlamış.
çok geçmeden mutfağa lezzetli, tatlı ve
Baharatlı bir koku sarmış.
ertesi günde çok çalışmışlar.
O çoktan karardığında bit.
Pişirmeyi geç saatte.
O çoktan karardığında bitirmişler.
Evet.
Bence okumayı biliyor bence.
Ne harika bir zencefilli kurabiye evi oldu diyerek sevinçli ellerine
Çıkmış Gretel'de.
Hansel ve Gretel zencefilli kurabiye adamları da yapmışlar. Hem de
Köydeki ağzına birer tane.
sonra bir şey beyaz, bir, her şeyi beyaz
Kremayla minik şekerlerle süslemişler.
ve derken dışarıdan
Bir ses duymuş. Tık tık tık. Ay, ay.
kim gelmiş Dora?
Baba.
Nutmeg
Dökmek gelmiş.
diye seslenmiş Gretel küçük midillinin boynuna sarılarak.
Sarılar.
Peki babamız nerede diye bağırmış.
Hasan ve Gretel.
Evet, baba baba diye
Baba, baba, baba.
Hansel ve Gretel seslenmiş ama hiç
Cevap yokmuş.
dönecektir demiş Griselda.
Ah.
Ama o o bile
E, endiş, endişeli görünüyormuş.
evet. Hansel ve Gretel lambaları yakıp
Pencerenin önüne koymuşlar. Bütün gece uyuyamamışlar.
babalarının
Sen göremiyorum ağzını burnunu.
ışığı görüp babalarının ışığı görüp evin yolunu bulmasını
Aa, hoş. Babalarım mutfağa girdi. Baba, baba. Seslenmiş ve girdiler.
Hansel ve Gretel evet Nutmeg'in üzerinden ve
Düştüm. Karda kaybolmuş demiş onlara.
ağaçların arasında
Yabanın ışığı açarsam bunu görmek için istedim.
evet evet doğru söyledin ve şimdi e, ve şenlik için bir şey vaktinin kalmadığını
Pişirmek için düşünüyordum.
ama görüyorum ki
Endişe etmemiş gerek yokmuş.
ne muhteşem bir
Zencefil kurabiye böyle.
Kendiniz mi?
Yaptınız. Evet, beraber yaptık.
Gerçekten beğendin mi?
Beğendin mi?
Evet, sormuş Hansel ve Gretel. Beğendim demiş babaları.
Babaları.
Doğrusu bu gördüğüm
Burada, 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 burada.
en güzel. Doğrusu bu gördüğüm.
En, en kısa ikramı.
Evet, en güzel kış şenliği ikramı.
Ama
Hansel ve Gretel'in zencefilli kurabiye evinde köydeki herkes neler demişler Dora çocuklar?
çok sevmiş.
Beyaz krema,
Şekerler. Hmm.
bisküvi, lezzetli.
Lezzetli. Ve
Umarım artık her sene şenlik ikramımı
pişirinde yardımcı olursunuz.
demiş Hansel ve Gretel'in babası. Oluruz diye söz vermişler. Tabii sen de.
Bir de karda kaybımızı söz verirsen.
Masalımız burada bitmiş.